Ve taşıyabildiğin kadar para sende kalacak. Cebine, kapşonuna, pantolonuna ya da ayakkabına koyabilirsin. Umrumda bile değil.
Ne zaman başlayacağım?
Şimdi.
Şimdi mi?
Başladı bile.
Aman tanrım, bu kadar parayla ne yapacağım?
Doldurabileceğin her yere doldurman gerekiyor.
Ayağa kalkmalısın. Taşıyabileceğin kadar para dedim. Para eklememi ister misin? Oraya bir beşlik daha ekleyelim. İşte bir beşlik daha.
Tamam.
İstediğin kadar beşliğin var.
Buna hayır demem. Artık durun.
Burada 2000 dolar var. Eklememi istemiyor musun?
Ah. Tamam, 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 tamam.
Öyle mi? Tamam. Bence artık durmalısın. Dur, dur.
Durun.
Aman tanrım!
Durun.
Tam zamanında durdurdun.
Harika, evet.
Hesaplamamıza göre tam 6751 doların var adamım.
Hey!
Hey!
Çöpü çıkarmaya bayılırım.
İşte garsonumuz. Bu tepsiye istediğin kadar para istifleyebilirsin. Taşıyabildiğin sürece sorun yok. Ama örneğin bu şekilde düşerse bütün parayı kaybedersin.
Hepsini mi?
Hepsini.
Vay canına.
5 yıldır garsonluk yapıyorsun. Aldığın en büyük bahşiş neydi?
Pekala, 200 dolar.
Güzel. İşte bu kadar.
Evet.
<laughs> Ve bir 200 daha. Bununla birlikte 8000 olacak.
Tamam.
Kaçta durmayı düşünüyorsun?
Doğrusu aklımda bir sayı yok. Devam ediyorum.
Beni korkutuyorsun.
Ben de korkuyorum.
Aman tanrım. Yükseliyor. İstediğin an bırakabilirsin. Bırakmak istediğinde söylemen yeterli.
Bir tane daha koy.
Tamam, bir tane daha. Tamam.
Tanrım.
Aslında 3 tane daha demek istedin değil mi?
Aman tanrım, devrilebilir.
Bırak, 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 bırak. Lütfen bırak.
Bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum.
Tamam, tamam.
Ah!
Kabul. Tamam, bitirdi. Biz bunu yaparken mesai arkadaşları mutfaktan bizi izliyordu. Kendimi biraz kötü hissettim ve onları depomuza davet ettim. Şaşırtıcı bir şekilde beni takip ettiler. Çocuklar, yabancıları takip etmeyin. Bir dakikada çantaya koyabileceğiniz kadar para koyun ve sizde kalsın.
Güzel.
Evet.
Ben de bundan söz ediyorum.
58, 57, 56, 55 saniye kaldı. <laughs> Paranın içine daldılar. Onlarla 5 dakika önce tanıştım ve şimdi bunu yapıyorlar. Bu harika bir his.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Aa, kronometreyi açmayı unuttum. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, süre bitti, süre bitti. Hey, ne oluyor? Patron mu arıyor? Konuşabilir miyim?
Evet.
Çalışanlarını çaldığım için özür dilerim. Aa, çantaya para doldurmalarını istedim de.
Çalışanlarımı geri alabilir miyim?
Elbette geri göndereceğim. Çalışanlarının yanında bir çanta dolusu para ister misin?
Bu iyi olurdu.
Bunu çalmayıp patronuna vereceğine güvenebilir miyim?
Tabii ki güvenebilirsin.
Tamam, iyi eğlenceler. Bu iki çantada toplam 50.000 dolar var. Kameranı alabilir miyim? Seninkini de alayım. Bunları tutar mısın? İkinizden de çantaları kaldırmanızı rica ediyorum.
Neden bu kadar ağır?
Para ağır çeker dostum. Orada 22 kilo ağırlığında para var. Ve orada da öyle. Çantayı ilk bırakan parayı kaybeder. Ve tüm gün çekime devam etmek zorundasınız.
Timi kaybedeceksin. Çok beklersin dostum.
Dünyanın en güçlü adamıyla karşı karşıyayız.
Küçük bir düzeltme.
Tamam.
4 kez dünyanın en güçlü adamı.
Dünyanın en güçlü adamı, hem de 4 kez. Bu arabayı bir çekiciye bağladım. Ve eğer bu arabayı kaldırabilirsen araba senin olacak.
Yapabileceğimden emin misin?
Ben ve iki arkadaşımın toplamından daha güçlüsün. Bakalım hareket ettirebilecek miyiz? 3, 2, 1.
Biraz hareket etti ha.
Ben ve çocuklar kaldıramadıysak bilemiyorum yani.
Bu gerçek bir araba.
Seni temin edebilirim.
Korna çalışıyor.
Bu arabanın ortalama ağırlığını bilmiyorum. Google'layıp buraya ekler misiniz? 4 kez dünyanın en güçlü adamı arabayı kaldırabilecek mi?
Evet. Bunu başardı.
Tebrik ederim.
Neden ikiniz ön koltuklara geçmiyorsunuz?
Ben de oturabilir miyim?
Evet, kesinlikle.
Ha?
Başardı!
Hadi o yap.
Evet! Ve ikinci kez!
Harika. <laughs>
10 yap!
Evet.
Hepinizin beklediği an. Arabana sığabilecek misin?
Cuk diye oturacağım işte. Tamam. Tamam.
Dostum kocamansın.
Kapat. Evet.
Bakalım kapanacak mı? Oldu. Birinin arabaya oturmasının kaldırmasından daha zor olacağını hiç düşünmemiştim. Hadi devam edelim. Burada sınırsız sayıda iPhone'umuz var ve küçük bir dikdörtgenimiz. Bu dikdörtgene istediğin kadar iPhone sığdırabilirsin. Olabildiğince yükseğe çıkabilirsin. Üst sınır yok.
O.
İşte bunun için oynuyorsun.
Evet.
Yepyeni bir iPhone. Kullanılmış değil, açılmamış paketlerden.
O halde bunu bir kenara atabilirim.
İstersen evet. <laughs> Telefonu tekmeledin dostum.
Yenisi geliyor dostum, öyle değil mi?
Telefonu tekmele demedim. Bu iPhone'ların her biri yaklaşık 1000 dolar civarında. 11, 12, 13, 14 tane.
Evet, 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 evet.
Kendine güveniyor musun?
Nasıl güvenmem dostum? Şu yığını görmüyor musun? Bu harika. Öyle değil mi?
Sanırım söylemeyi unuttum. Devrilirse hava alırsın. Bunu dememiştim değil mi?
Aa.
Söylemeyi unuttum.
Söylemedin ama sorun yok.
Tamam.
Sorun yok.
<laughs> Tamam.
Evet.
Yardım edecek misin?
Evet. O kamerayı biraz aşağıda tutmuyor musun? Biraz yükselmek ister misin acaba?
Tamam, izin ver de önce çantayı yükselteyim.
Evet, sanırım bitirdim.
31 adet iPhone.
Woo!
Durmak istediğinden emin misin peki?
31 tane. Tamam, bir tane daha. Çift sayılı olmalı. 32 yapacağım.
Bunu görüyor musun?
Sallanmıyor.
Bir tane daha.
Sallanmıyor. Sallanmıyor.
Bir taneden bir şey olmaz.
Bitirdim.
Hadi yap şunu.
Başardım, başardım, başardım.
Hey, hey.
Başardım.
32. Tebrik ederim.
30 tane telefonu ne yapacağımı bilmiyorum.
32 tane iPhone.
Ama şikayet edecek değilim.
Frank, bu paralarla bench press yapacaksın. Şu sepete istediğin kadar para koyabilirsin. Ve şurada da tam 1000 dolar var. Bum. Bunu kaldırabilirsen o binlik senin.
Kaç kilo olduğunu nasıl bileceğim?
Bilmeyeceksin. 10.000 doları kaldırabileceğini düşünüyorum.
Tamam, bu mantıklı.
Tamam. Sepette 10.000 dolar var.
Aman tanrım.
Bu tarafa da 10.000 koyalım.
Olması gereken de o.
Şimdi sepette 21.000 dolar oldu.
Burada çok fazla para var.
22.000. Daha fazla istemediğinden emin misin?
Bence bu kadar yeterli.
İstediğin buysa tamam, istersen 100.000 dolar bile koyabilirim.
İsterdim ama o zaman hiçbir şey alamam.
Hadi Frank başla.
İki kez kaldırmalı. İki kez.
Tamam, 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 tamam.
Bir kez kaldırması çok kolay olur.
1, 2. Sen de. Dayan.
Tamam.
Dengelen.
Bire düşürüyorum.
Dengele.
Bunu yapamayacak.
İt.
Kesinlikle yapamayacak.
İt.
Her neyse. Hayır.
Bitir.
Yardım alarak ittiğin için buna el koyuyorum bayım. Yani yarıya indi. O sepeti alabilir.
Hey!
Tebrik ederim Frank.
Öğrendiğim tek bir şey varsa para ağırmış. Sen ne diyorsun? Değil mi?
Kesinlikle ağır, evet.
Öyle mi?
Katılıyorum.
Sen halterle boğuşurken onlar sabahtan beri o çantaları taşıyorlar.
5 saati devirdik.
Kolay para. Kesinlikle.
Hayatınızın en kolay 5 saati.
Evet dersem yalan söylemiş olurum.
Kural basit. Taşıyabildiğin kadarı senin.
Pantolonumu dolduruyorum.
Özellikle mi o çorapları giydin?
Elbette. Bu yetmez. Daha fazla istiyorum.
Bacaklara çalışıyorum.
Hızlan
Chris Nolan'ın pantolonuna elini sokuyor. Bunu asla tahmin edemezdim.
Nolan, derinlere iniyorum. Haberin olsun.
Chris sanki fazla keyif alıyor gibi.
Aa, bu acıttı.
Sahi mi?
İşte karşınızda para dağı ve onun karşısında da bir lazer parkuru var. Lazer parkurunun sonundaysa araba anahtarını görüyorsun. Arabayı kazanabilirsin. Ama lazere dokunur ya da paraları düşürürsen bütün parayı kaybedersin.
Varım.
Emin misin?
Yapacağım.
Başla Nolan.
Ah! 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 Ah, hayır! Ah!
Olamaz.
Ah!
Üzgün olduğunu biliyorum ama paramı geri vermem gerek.
Nasıl? Ah!
Sonra bir kuyumcuya gittik ve yarışmacımıza parmağına sığdırabildiği kadar yüzüğün onun olacağını söyledik. Devam et ve parmağına tak. Bunu takmasını istemiyor gibiyim. 7300 dolar değerinde.
Eğer parmağına uyarsa alabilir.
Parmaklarına çok sayıda yüzük sığdırmayı başardı ve bu iş bize 25.000 dolara patladı. Parmağındaki yüzüklerin değeri bütün gün taşıdığın paraya denk.
Tek bir parmağıyla 25.000 dolar taşıdı. Bir de sana bak dostum, çok zayıfsın.
Jimmy, yüzük taşısam olmaz mı?
Hayır. Suda şişen toplarla dolu bir havuz ve bu vakumlu poşetlerde 10.000 dolar var. Adam, neden böyle bir havuzda olduğunu merak ediyorsundur.
Neden?
Havuzun dibine tam 100.000 dolar sakladım ve nereye varacağını biliyorsun.
Bu konuda bir fikrim var.
100.000 dolar için 60 saniyen var, başla.
Tamam, hadi devam et.
O, buldun mu? Ah, Bu harika.
İşte böyle.
Havuzun dışına atman gerek. 60 saniyen var dostum. Hadi, süren azalıyor.
Ayağım bir şeylere çarpıyor.
İşte böyle devam et.
20 bin etti.
Evet, iyiydi.
Ayak parmağım kesinlikle bir şey değiyor.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Kenara
Beni kavradı.
Oh.
Evet.
Bir parmağı kavradım.
Evet.
İşte bu.
Çok iyi.
<laughs> İnanılır gibi değil.
Oo, çok iyi. Bir tane daha buldu.
Evet, bir tane daha buldu.
Hey, onu bana ver. Bana ver ve sen aramaya devam et.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ver şunu bana hadi.
Süre doldu. Ağır çekimi alalım.
Süre doldu.
Havuzu terk etmediği ortada. Tebrikler, tam 40.000 dolar kazandın. Chris biraz hızlı olsaydı 50.000 alabilirdi.
Başardım bebeğim. Bunu yine başardım.
Evet, kazandı bunu. Doğru. Bu kutunun içinde bir Rolex var. Chandler ve Chris sumo güreşi yapacak ve kazananı tahmin edebilirsen saat senin olacak.
O biraz daha kavgacıya benziyor. Ama o da nispeten daha uzun görünüyor. Onu seçiyorum, evet.
Yani bunu seçiyorsun. Tamam, evet. Artık kimi seçtiğini biliyoruz. Bunları çıkaralım.
Duyabiliyorum.
Baylar, buna hazır mısınız?
Fazla aydınlık.
Temiz bir dövüş istiyorum. İlk düşen ya da çemberi ilk terk eden kaybeder.
Tamam mı? Yarışmacımız Rolex'i kazanmak istiyor ve sizin de ödülünüz var.
Gerçekten mi?
Kazananın annesi 10.000 dolar alacak.
Bu iyi.
Başla! Annenizi ne kadar sevdiğinizi gösterin.
Oh!
Oh, oh, oh. Çok sert giriyorlar.
Oh!
Oh! Oh! Aman tanrım!
Ah, hayır, hayır, hayır.